Selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda ülkemizde bir sistem değişikliği gerçekleşti. Parlamenter hükümet sisteminden e, başkanlık sistemine geçtik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine. E, bu geçiş esnasında bizler e, bu geçişin vatan ve millet için hayırlı olacağını inandığımızı ve desteklediğimizi söylemiştik ve destekledik de. E, muhalefet kanadı ise buna e, canhıraş bir şekilde karşı çıktı ve karşı çıkarken de daha çok işte bu tek adamlık sistemi vesaire gibi söylemlere sarıldılar. Ama biz şunu biliyoruz ki e, ülkemizdeki Cumhurbaşkanlığı sistemi e, tek adamlık sistemi değil. Peki muhalefet neden böyle bir söylemi geliştirdi? E, şöyle bir durum var. Bu ülkede yüzde elli artı bir oy alabilmek için e, vatandaşın, milletin e, değerlerine, kültürüne, örfüne, inancına saygılı olmak zorundasınız. Yani paylaşmasanız bile vatandaşın e, inancını, örfünü, kültürünü e, saygılı olmak zorundasınız. Eğer saygılı olmazsanız bu sistemde bir sonraki seçimde sizi siler süpürür. Bunu ülkemizdeki muhalefet de çok iyi biliyor ve kendi tabanlarını da biliyorlar. Yani bu ülkede e, kendilerinin, e, kendi inanç sistemlerinin e, mayasının tutmadığını biliyorlar. Böyle olduğu için de parlamenter sistem onların daha çok işlerine geliyor. Nasıl daha çok işlerine geliyor? Örneğin Tayyip Erdoğan gibi karizmatik bir liderlik yok. Ee, oylar partiler arasında paylaşılıyor. Ee, işte diyelim ki C H P yüzde yirmi alıyor, işte İP yüzde on beş alıyor, e, Saadet yüzde on alıyor, işte ANAP yüzde on beş alıyor. Yani böyle onarlı, on beşerli, e, en fazla alanın yirmi yirmi beş aldığı bir sistem. Çünkü e, vatandaşın ekseriyetinin desteklediği bir lider yok. <clears throat> İşte bu sistemde yüzde yirmi oy alan C H P mesela, örnek olarak veriyorum. Yanına e, bir takım vaatlerle çağırdığı e, İYİ Parti'yi ve ANAP'ı alıyor ve diyor ki biz işte üç partili bir koalisyon kurduk. E ne olacak? Biz koalisyonla yöneteceğiz. Şimdi bundan sonrası ülke yönetmekten çok sen misin ben misin pazarlığına dönüşüyor ve biz bu hikayeyi biliyoruz. Eğer kurabilirlerse tabii, kuramama ihtimalleri de var. Çünkü biliyorsunuz bu yüzde kırk dokuz buçukluk Ahmet var bir tane, ben yüzde kırk dokuz buçuk oy aldım falan diye ortalıkta dolanan.
Ee, onun girdiği ilk seçimde biliyorsunuz AK Parti yüzde kırk iki vesaire almıştı. Ve e, maalesef mecliste de e, tek başına iktidar olacak çoğunluğu yakalayamamıştı. Hal böyle olunca e, koalisyon girişimleri gerçekleşti. üç ay e, gittiler geldiler, gittiler geldiler olmadı. Vatandaş da bin pişman oldu yaptığına yapacağına. Dedi ki ne yaptım ben? Yani ülke yönetilemez hale geldi. Bunlar oturuyorlar kalkıyorlar, oturuyorlar kalkıyorlar. Bir hükümet kuramadılar. Kurulamıyor. En sonunda tekrar üç ay sonra seçim oldu. dört ay sonra neyse artık. Ee, ve e, bu kırk dokuz buçukluk Ahmet'e vatandaş kırk dokuz buçuk verdi. Tabii o kendisine verildiğini zannediyor ama vatandaşın tepkisi e, ülkenin yönetilemez duruma e, düşürülmesine idi. Ve dediler ki kötü iktidar iktidarsızlıktan iyidir. Yani o e, yaklaşık yedi puanlık oy e, tepki oyuydu. Her neyse e, aslında bu parlamenter sistemin yakın tarihte gördüğümüz özeti. Yani e, bu doksanlar boyunca devamlı tekrar etti. Ve biz buna karşı dedik ki arkadaşlar bu işin çözümü başkanlık sistemidir. Bu ülke yönetilemez durumda kalmaya artık tahammülü yoktur. yüz yıl kaybedilmiştir, bir yüzyıl daha kaybedilemez. Ve başkanlık sistemine de hamdolsun geçildi. Peki başkanlık sistemi önümüzdeki seçime doğru bize neler anlatıyor? Ee, umduğumuz ve bulduğumuz şeyler neler? Bunlar üzerine biraz konuşalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakıyorum muhalefet kanadında bir gene geniş taban oluşturma gayreti var. Çünkü onlar biliyorlar ki geniş bir taban oluşturamazlarsa e, iktidar onlar için sadece bir hayal. Yani e, siz H D P ile İYİ Parti'yi yan yana getiremezseniz ki biri e, Kürt milliyetçisi, biri sözde Türk milliyetçisi bir parti, biri bağımsız Kürdistan peşinde, biri Kürtler e, ayrı bir millet midir değil midir onu tartışıyor. E, bir tarafta işte mesela Saadet Partisi var, işte e, İslamcı kendini addediyor falan. Yani diyor ki işte biz e, geldiğimizde İslami hükümler hakim olacak vesaire falan. Gerçi eskiden böyle diyorlardı, şimdi diyorlar mı pek de bilmiyorum ama yani netice itibariyle biz onları İslamcı parti olarak biliyorduk. Öbür tarafta da e, din hayatımızın her noktasından çekilsin gitsin, e, din bizi geri bıraktı diyen bir zihniyet var. Ve bunların hepsi bir araya gelmişler. Bir ortak taban oluşturmaya çalışıyorlar. Ortak tabanın tek ortak paydası Recep Tayyip Erdoğan gitsin. Ondan sonra biz e, bakacağız yani. Yani mesela e, muhalefetin en güçlü ikinci partisi olduğunu iddia eden İP'in lideri şunu söyleyebiliyor yani seçime kadar susuyorum. E ne olacak, seçimden sonra mı konuşacaksın? Yani asıl konuşman gereken zaman şimdi. Çünkü seçimden sonra ülkenin yönetilmesi gerekiyor. Yani seçimden sonrası tartışma zamanı değil. Tartışacaksan bugün tartışacaksın.
E, bir ortak noktada buluşacaksan bugün buluşacaksın. Koalisyon kuracaksan bugün kuracaksın. Seçimden sonra kuramazsın. Seçimden sonra yapacağın her yanlış adım e, sizi hızlı bir şekilde erken seçime sürükler. Erken seçimin sonunda da büyük bir şamar yersiniz eğer <clears throat> hasbelkader hükümet olsanız. Ve ülkenin değerli zamanı gider. Ve ülkemiz şu an e, siyasi tartışmalarla kaybedecek bir zamana da sahip değil. Yani <clears throat> hem ilgilenmemiz gereken bir ekonomik e, darboğaz var, hem de ülkenin e, doğusu çökmüş durumda. Yani e, büyük bir deprem afetinin akabinde e, altyapısı çökmüş, binlerce canımız işte toprak altında kalmış. Bu insanlar barınacak yer arıyor, iş bulunması lazım, e, gıda güvenliğinin sağlanması lazım vesaire. Birçok sorunumuz varken bunların iktidar savaşının e, meydanı olamaz ülke. E, o yüzden söylenmesi gereken her şeyi bugün söylemesi gerekiyor, söylemesi gerekenler. Milletimiz de bunu bu şekilde düşünüp değerlendirmeli ve takdir etmelidir. Her neyse, e, dediğim gibi başkanlık sistemi bunları birbirine yaklaştırıyor. Ortak bir paydada birleştirmeye çalışıyor. Hatta e, içlerinden bazıları helalleşmekten falan bahsediyor. Niye helalleşmekten bahsediyor? Çünkü e, oy almak zorundasınız. Artık yapacak bir şey yok yani. O paçavra dediğiniz e, işte başörtüsünü takanlardan oy almak zorundasınız. Ya da başörtüsü taktığı için okullara almadığınız kişilerin kişilerden oy almak zorundasınız. Ne olacak? O zaman işte helalleşelim falan diyeceksiniz. Ha ne oldu? Zihniyetiniz mi değişti? Yani AK Parti sizi daha medeni bir insan mı yaptı? Hayır değil tabii ki. Yani bunlar e, bir takım e, ne diyeyim tribüne oynama gayretleri. Hani bizim milletimizin güzel bir sözü var. Dereyi geçene kadar ayıya dayı diyeceksin. Hani dayı diyorlar şu an. Dayıcığım, dayıcığım. E, hatta e, <laughs> adamın ömrünün son demine kadar Sivas e, katili işte dedikleri adamı e, bilge adam falan diye satmaya çalışıyorlar. Böyle tuhaf bir grup var karşımızda. Neyse o onların problemi ama başkanlık sistemi netice olarak e, muhalefeti birleştirmiş durumda. Peki bizim tarafımızda neye sebep oldu başkanlık sistemi? E, şimdi iktidar kanadında ise şöyle bir durum var. E, eskiden e, mesela parlamenter sistem olmuş olsaydı e, muhtemelen e, iktidarın işi daha kolay olurdu. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın yani Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde işte e, vatandaştan oy almak kolay. Yani çünkü vatandaşın ekseriyeti Cumhurbaşkanı'nı ne yapıyor? Destekliyor. Hal böyleyken parlamenter sistem hükümet için, iktidar için daha e, elverişli olabilirdi ama şöyle bir durum var arkadaşlar. İnsanlar bu dünyada baki değil. Yani ölümlüyüz. Bir gün hepimiz ölüyoruz. Netice itibariyle Recep Tayyip Erdoğan da bir gün her ölümlü gibi ölecek. Öldüğü zaman ne olacak? Ya da e, dese ki ya ben artık yoruldum, ben siyaset yapmak istemiyorum, torunlarımla vakit geçirmek istiyorum, İşte e, kafamı dinlemek istiyorum dese e, ne olacak? Yani e, bu sefer ülke yine bir yönetilemezliğin, bir kaosun içerisinde sürüklenip gidecek. Yani arkadaşlar seçime biz şu nazarla bakmalıyız. Evet, biz aslında asıl devrimimizi başkanlık sistemine geçerek yaptık. Artık kim olursa olsun hükümete geldiği zaman e, belli değerlere saygı duymak zorunda. Vatandaşın e, hoşuna gitmeyecek, vatandaşta hoşnutsuzluk yaratmayacak, e, yaratacak şeyleri e, yapmamak zorunda. Yani dikkatli olmak zorunda. Vatandaşa yanaşmak zorunda ki iktidarı devam edebilsin. Ha şu hesap oluyor olabilir. İşte biz bir kere seçilelim sonra geriye döneriz. Eski dümenimizle devam ederiz falan. Burada da şöyle bir durum var. Yani vatandaş şimdi Cumhurbaşkanlığı Cumhurbaşkanlığı seçme yetkisini almış eline. Ve seni görmüş. Yani hiç benzemeyen, birbiriyle daima kavga eden insanlar kavga etmez hale gelmiş. İşte birlik beraberlik olmuş falan hani. Onların nazarı için söylüyorum. E, niye böyle bir geri dönüş olsun? Ya da ben vatandaş olarak söylüyorum. Ben e, Cumhurbaşkanını kendim seçebilecek yer. Hayır kardeşim ben seçmiyorum. Kim seçsin? Benim seçtiğim seçsin falan der miyim? Demem. Çünkü elime geçirdiğim yetkiyi vermem. Vatandaşın genel motivasyonu budur. Yetki alınır ama verilmez. Yani artık bu işten geri dönüş e, ancak hayal. Ha şu da var. Yani e, muhalefetin bazı e, parçaları işte başkanlık sistemine, şey, parlamenter sisteme döneceğiz, başbakan olacağız falan filan diye böyle hayal kuruyorlar ama ya kardeşim adam Cumhurbaşkanlığını ele geçirmiş. Yani e, ülke yönetecek. beş yıl e, bir şekilde e, bu ülkenin iç politikasına, dış politikasına e, damgasını vuracak. E, daha geri dönüş ister mi? Ya da o da kendi elindeki gücü e, dağıtmak ister mi? O da ayrı bir e, soru işareti. Ama netice itibariyle arkadaşlar e, bugünden sonra e, kişiler değişse de e, seçime gidilirken insanların ekseriyetinin oyunu alan ne olacak? Hükümet olacak. Mesela hükümet kanadında da işte başkanlık sisteminin bir takım etkileri gözleniyor. Ne oldu? İşte e, AK Parti önceden çok da muhatap almadığı ya da e, hani böyle çok dikkate değer bulmadığı e, Hüdapar'la gitti, masaya oturdu, dedi gel beni destekle. Şimdi düşündüğümüz zaman Hüdapar'ın geniş bir seçmen kitlesi vesaire falan yok. Ama şöyle bir durum var. Onun bir seçmeni var. Halk karşısında bir karşılığı var. Bu karşılığı değerlendirmek zorundasınız. Çünkü elli artı bir için çalışıyorsunuz. Yani çok küçük, minimal oranlar için çalışıyorsunuz. Yani küçük partilerin E, aslında değerli olduğu bir süreç burası da. Ha, buradan ne kazanırız? Yani başkanlık sisteminin buradaki kazancı nedir? Buradaki kazancı şudur. Küçük partilerin, yani e, parlamenter sistemde temsil hakkı kesinlikle kazanamayacak azınlıklar kendi iradelerini e, yönetime bir şekilde e, yansıtmaya muktedir oldular. Yani hem çoğunluğun iktidarı gerçekleşti, hem azınlığın e, iktidar üzerinde etki gücü ne yaptı? Güçlendi. Ee, tabii sistemi tam iyi okuyamayanlar da var. İşte biz e, üçüncü grup olarak çıkıyoruz, dördüncü grup olarak çıkıyoruz vesaire falan diyenler var. E, bunlar bunların çıkışı pek de makul, mantıklı çıkışlar değil. Özellikle başkanlık sistemiyle devam edeceksek, işte e, seçilemeyecek bir kişinin ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım demesi, e, kendini yıpratması, seçmenini e, ne bileyim yıpratması, teşkilatlarını boşa kürek çektirmesi falan. Bunlardan başka öteye bir şey gitmez yani. Değerli bir şey değil. Ee, hani ne olur? E, ileriye dönük pazarlık gücünü belki artırabilir. İşte bak sen benimle pazarlığa oturmadın, işte benim dediklerimi yapmadın ama ben şu kadar oy aldım falan diyebilir. Ama onların oy alması da çok zor. Yani mesela e, bir insan gönülden Muharrem İnce'yi destekleyebilir ama e, sandığa gittiği zaman diyecek ki ya kardeşim şimdi Muharrem'i seviyoruz eyvallah ama şimdi biz Muharrem'e versek ne olacak? Ne olacak yani? Bir şey olmayacak. Alacağı oy yüzde beş alırsa o da. Alamazsa onu da alamayacak. E, yüzde beşlik oyumuz gidecek. Hasbelkader diyecek işte e, seçim yüzde kırk dokuza yüzde elli bir kalır. İşte yüzde beşimiz yüzünden işte muhalefet iktidar olmaktan e, iktidar olamaz. O zaman üzülürüm vesaire diyerek ne yapacak? Muhalefetin adayına koyacak. Yani Muharrem İnce'nin peşinde dolanan insanlar bile son raddede e, ya Kemal Kılıçdaroğlu'na oy kullanacaklar ya da e, Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a oy kullanacaklar. Tabii ki bir kısmı e, tepki oyu olarak Muharrem İnce'yi de destekleyebilir ya da işte Fatih Erbakan'a verebilir ya da e, neydi öbürü? Doğu Perinçek. Ha, Doğu Perinçek mevzusunda da özel bir durum var. Şimdi e, bizim İslamcı abiler öteden beri yok işte ulusalcılarla ittifak yaptınız, yok ulusalcılarla bilmem ne yaptınız diye diye partiyi dövdüler. Lan nasıl bir iktidar, ittifak ki bu? Yani seçime ayrı giriyoruz, başkanımızın karşısına, işte Cumhurbaşkanı adayımızın karşısına e, adamlar aday çıkartıyor falan. Yani neyse bu ayrı bir konu, buraya şey yapmayayım ama e, ulusalcılarla AK Parti iktidar içerisinde, ittifak içerisinde diyenler e, doğru söylemediği ortaya da çıktı. Onun da altını e, çizmek lazım. Ama netice itibariyle e, başkanlık sistemi ülkemiz ve milletimiz açısından faydalı oldu. E, en azından şunu biliyoruz. Yani yüzde elli artı bir alacak birisi ülkeyi yönetecek. E, koalisyon tartışmaları e, minimize olacak, meclis çapında olacak. Ondan sonra e, İyi ya da kötü bu ülke on dört Mayıs'tan sonra on beş Mayıs'ta yönetilecek ve bu da e, yani Cumhurbaşkanımızın bu ülkeye bıraktığı en büyük e, icraatlerden, en büyük faydalardan birisi olacak. Tabii gönlümüzden e, geçen kendisinin tekrar bu e, göreve devam etmesi. Ama e, sonra da milletin takdiridir önemli olan. elli artı bir alan hükümet olmuş demektir. beş yıl boyunca hükümetlik görevini de yerine getirecektir eğer kendi iç karışıklıkları sebebiyle birbirlerine düşüp erken seçim istemezlerse. Erken seçim isterlerse de artık kendileri bilirler ama bu sistemde erken seçime gitmek de zor. Ee, bir kere başkan seçilen kişi ben erken seçime gidiyorum demeyecektir. Yani başkan erken seçim kararını kullanmayacaktır. Mecliste erken seçim çıkabilmesi için de altı yüz vekilin herhalde üç yüz altmışı falan, tam rakama hakim değilim ama ee, belki daha da fazla olabilir. Ee, ne olması gerekiyor? Erken seçim kararına evet demesi gerekiyor. Önümüzdeki seçimlerin milletimiz, devletimiz açısından e, hayırlı olmasını diliyorum. İnsanlar oturacaklar, düşünecekler. Dünü, bugünü, yarını ve e, oylarını kullanacaklar. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.